Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars oynuyoruz. Ve bir konuğum var. Evet, tanıyorsunuz zaten onu.
Yusuf.
Evet, Yusuf'un su bulmuş hali. Şimdi videoya
Ömer sevgilisini de ver.
hemen bak lafı sokmaya çalışıyorum. Welcome, evet welcome. Hoş geldin.
Welcome to the welcome to İngilizcem çok yok da.
Lütfen git. Zaten İngilizce izliyorum. Bir şey şey Bedwars'ı zaten birçoğunuz biliyordur.
Doğru.
Bilmeyenler için kısa bir özet. Şey e, Minecraft'ta olduğu için köylü
O a a a a a no.
yaratıcılığa geçeyim mi?
Yok kanka kalsın.
E, şey şimdi Bedwars'ta yatağımızı kırmaya çalışacağız ve bir köylüden ticaret alıyoruz. E, köylü de işte bloklarla yatağımızı kapatıyoruz ve karşımızdaki kişi yani Yusuf benim yatağımı kırmaya çalışacak. Böyle. Ama ben açlık var bende, sende de var mı?
E, bende de açlık var.
Şey ben hemen şuradan bir komutları kapatayım.
Hayır ya, komut yazıyordum.
Komut yazmaya çalıştı, ekranından baktım. Komutları kapatacağım.
Ben seni öldürürüm.
Öldür, yeniden doğarım.
La, la havadasın.
Nasıl havadayım?
Ha şimdi indin.
Hı, tamam. E, komutlar kapanmadı. Oyun dondu. Öleceğim harbiden.
Öyle işte ben ne için yapıyorum? Hayır. Şaşıramadım. Daha çok canım var.
Vursana bana.
O o yedi X geldi.
Sarı takımda doğdum.
E, tamam sen takım senin.
Tam sarı takım benim.
O zaman ben kırmızı seçeyim, Galatasaray olsun. Kırmızı seçemiyorum.
Ya ben Beşiktaşlıyım, yapılmaz bu ya. Ben ne güzel maviyi seçecektim.
Ya kırmızı kırmızı seçemiyorum. Dur yeşil seçeyim. Yeşil de olmuyor.
Olmuyor mu? Sen ziyaretçi de değilsin değil mi? Yok, üyedesin.
Yok, hiçbirine tıklayamıyorum.
Nasıl tıklayamıyorsun ya?
Ben yine başka bir sunucuya girek.
Hayır, ona tıklamayacaksın zaten. O tuşları değil.
Zaten hepsine bastım bak, bunlar da olmuyor. Ulan beni e, ya
Sen e, şey kendini aşağı düşür.
e, öleceğim.
E, öldünce zaten adam akıllı bir yerde doğacaksın, hadi.
Doğru. O. Hepsi. Öldüm. Aa, yine burada doğdum. O zaman beni yanına ışınla.
Şey, em, o zaman
Ya Türk moduna gir. Bir, e... Doğru bu.
evet. Evet arkadaşlar.
Doğru bu.
Şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Doğru.
Ben bu sefer mavi oldum. Az önce ne olduğunu biliyorsunuz zaten.
Sıkıntı çıktı, komut bloklar çalışmadı Ömerciğimin beyni sayesinde.
A ya şey bu komut bloğu kullan komut kullanacaktı ya. Komutu kapatmışım. Yanlışlıkla komut bloklarını da kapatmışım. O biraz kötü oldu.
Beynini... Sen gel gel sen buraya gel. Sen benim yanıma gel.
Yanına geleyim de ekranımdan nerede olduğuma bak. Allah.
Yok yok sen hile yapacaksın, gel.
Vallahi ile yapmayacağım bak.
Gel dedim mi geleceksin.
Tamam geliyorum. Gerekirse kendimi yaya alayım. Ama bir şey diyeceğim, on bir altın oldu.
Lan sen üye olduğunda istediğin kadar ol ama şey oluyorsun sen.
Şey oluyorum.
Evet, osuruk oluyorsun.
Senin gibi oluyorum.
Em, bir bakalım. En uygun. Bak altta. Aa, bunu kullanacağım ben.
Ha bu du gu bu du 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 du.
Bu benim en sevdiğim blok. Büyülü. Bu ne lan? Yok değmez. Yatağı kapatalım. Servet ve keskinlik var. Mük.
Servet keskinlik ne?
E, onu söyleyemiyoruz maalesef. E, duydu.
Göster.
Duydu beyler. Arkadaşlar duydu valla.
Hile yapıyorsan hakkımı helal etmem diyeceğim.
Oğlum aynı köylüde satılıyor.
Nasıl? Büyü satılıyor mu?
Büyü değil oğlum. Büyülü blok satılıyor köylüde.
Büyü biliyor ne işe yarıyor?
Şey e, yatağı kapatmak için olabilir mi?
Onun için dersen tamam. Obsidyen satılıyor mu? Obsidyen.
Satılıyor da elmas e, şey zümrüte.
Tamam, ben zümrüt almaya gideceğim birazdan.
Duydum bunu.
Zümrüt. Yol yaptım bile. Yani yol yaptım bile.
Ben yatağımı kapatacağım.
Ben hala kapatmadım. Gelirsen kırarsın abi. Abileri seviyorum.
Bundaki özgüven nereden geliyor ben merak ediyorum.
Abi hep Bedwars'ta Bedwars oynuyorum ben hep. Öyle yapıyorum.
Sen oynuyorsun da ben taş mı oynuyorum Allah Allah.
Evet, taş oynuyorsun.
He seni oynuyorum.
Kanka sen bok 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 bokluk tokluk oynamıyor muydun?
Senin oyunu oynamıyorum.
Benim oyunum yok ki. Ben oyun kursaydım.
İşte boklu toklu oyun değil ya, senin oynamıyorum.
Yok, benim oyunum olmuyor işte. Uuu, bir stek.
Demir zırhı geleceğim sana. Önemli. Bu ses nereden geliyor lan?
Oo, iki stek zümrütüm var. Arabamda seviyorum.
Kesin uyduruyor.
İstersen bakabilirsin.
Neyine bakacağım ya? Allah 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 Allah.
Sen, sen hangi renksin?
Turuncu.
Hadi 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 müşteri.
Evet, onu söyleyemiyoruz maalesef.
Niye söylemiyorsun?
Canım istiyor.
Can istediği için hiçbir şey yapamazsın.
E, e, e.
Ben hangi renktim? <laughs> Onu öğrettim. Ben hangi renktim?
Ya bloklarını takip et. Nereden yol yaptıysan or or oradansın ya.
Yol nerede, ben onu bulamadım.
Ben senin yolunu bile gördüm. Sen yeşilsin.
Emin misin?
Yok değilim.
Eminesin o zaman. Emine. Emin. Emin. Hop ya.
Ha bak gitmeme izin vermiyor gerçek hayat.
Tamam. Yok kanka sana düşüyordum. Zık.
Oyunda niye ok yok?
Hakikaten ha, niye yok yok?
Harbiden ya ok çok lazım.
He ya.
Evet tam sen yol yaptığın anda söyledin, o zaman ok atacaktım sana.
Cik ciki bam bam. Aa, bir sürü obsidyen aldım güzel zümrüt.
Nasıl harbi kaç zümrütün oldu?
İki stack vardı, şimdi on iki tane e, obsidyen aldım. Lan obsidyen dolandırık lan. Elime bak lan.
<laughs> Oksijen diye odun satmışlar. Ben
Blok katılmıyor lan.
yok.
Blok katamıyor.
Beyzine katamazsın.
Yatağımı koruyamaz mıyım?
Şey, oksijen işe yaramıyor.
Yün. Yün işe yarıyor. Eman eman eman.
Başka şeyler de işe yarayan fark etmiyorsun sen.
Dolandırdık lan.
Oğlum kazmalar niye bu kadar şey pahalı?
Ne?
Pa kazmalar.
O ne olmuş kazmalar ne kadar?
Bir bak görürsün. Ya demirle altın da satılır en azından ya.
E zümrüt azmış. Ne? Aa,
Geldim ortaya beyler. Geldim ortaya. Ortaya geldim.
ortaya geldim, dünyaya geldim, dünyaya geldim.
Oltaya değil ortaya.
Görüyorum ha seni.
Gör.
Yok görmüyorum. Ben kendime güzel, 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 güzel bir kılıç alacağım.
Niye sen kör müsün? Envanter... Bir dakika Yusuf, şu an saldırma olmasın, envanteri koruya açacağım.
Açmadın mı eşek?
Arda eşek, kara eşek.
Arabanın lastiği çok eşek.
Bekle gideyim hemen açayım. O dünyada otomatik açılmıyormuş.
Eşek.
Açtım.
Ağırdı eşek.
Başlayacağım abi eşeğine.
Lan bütün zümrütlerim bitti lan.
E tamam.
Neredeyse, neredeyse ama. Daha bitmedi.
Neredeyse.
Uy, uy, uy.
Parantez içinde.
Oy bal şeker pekmez.
Arkadaşlar elimde ne var görüyorsunuz değil mi?
Ben bu op optisyenleri nerede kullanacağım?
Normalde oyuna görmezlik iksiri de oluyor.
Normalde var ama bu oyunda yok nedense. Acaba neden? Allah Allah.
Bay bay Yusuf. Yatağını kırdım.
Abi nasıl?
Yatağını kırdım. Yünle kaplamış enayi. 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 Yünle kaplamış. Yünle kaplamış. Ya Yusuf bu ne? Ekranıma bir bak. Ekranıma bir bak. Yün ne oğlum? Yün ne? Yün ne? İki blok kırdım hemen şurada yatağın ya.
Lan bir yün alıyordum, yünüm bitmişti.
<laughs> Yün alıyordun diyor hala.
Yine gel lan. Eşek sen gelirsin. <laughs> Tamam hadi bu sefer sen sarı ben kırmızı olayım hadi.
Eşek değilim ama geliyorum. Olmayacağım.
Olacaksın.
Şey, em, lan beni sarı yaptı. Tamam ol ya, ne olacaksan ol.
Lan şarj dokuz kaldı.
Hem git şarja daha hızlı.
Neydi abi?
<laughs> Tamam.
Götümde.
Şey kırmızıya bas. Yine kırmızı oldum. Hep farklı hamur.
Sen de çalışıyor mu?
Ne benim de çalışıyor mu?
Bura.
Evet.
Tamam. Hadi git lan, bakma lan envanterime.
Bir dakika, benim eski envanterim hala duruyor.
Bakayım.
Seninki duruyor mu? Onları atacağım. Onlar sayılmıyor değil mi?
Tamam bende yok zaten.
E, zümrüt de varmış.
Benimki öldüğüm gibi silindi.
Ben, ben envanteri koruyu açtım.
Öyle bir nasıl komut ayarlamışlar?
Acaba bu kalsam ne?
<laughs> Kardeş dur yine bir bakabilir miyim envanterine?
<laughs> Valla siliyorum siliyorum atıyorum.
Çünkü büyülü bir şey gördüm ben orada.
Ne şey ne gördüğünü arkadaşlar biliyor.
Dur. Sen köylünü bir göster.
Göstereyim.
Benimki acemi acemiden başlıyor. Seninki usta mı büyülü veriyor?
Bakayım benimkine. Bak.
Lan acemi dolmuş neredeyse. Üste görüyorsun yani.
E sen seninki? E seninki de do.
Hatta balıkçı olmuş. Tamam hadi devam.
E sen iyice.
<laughs> Ben hileci oluyorum ama sıkıntı yok.
Şimdi senin.
Ben senin kafana yapacağım şimdi.
Ya bu nasıl duyuyor ya? Senin kulağında ne var?
Aga benim kulağım.
Aa bu en son büyülüydü. Ananı. Bu en son büyülüydü. Sakın düşündüğüm şey yaptım deme. Yine yün almış. <laughs> Yine yün almış. Yine yün almış. Klasik Yusuf yine yün. Yusuf'la yün arasında bir fark.
Bu arada bloklar kırıldı mı? Yok, aynı blok hala var.
Şey onları kullanmayacağız.
Hayır abi şey şey.
Hı.
Ee, ben hani yeşildeydim ya.
Evet.
Yeşilde olduğum için yeşilde hala blok katılmış ortaya doğru.
Evet. Em, oradan gitmek yok. Oraya yasak olsun.
İnşallah Ömer, inşallah. Bak gidersen bir hile yaparsan senin kanıtın var.
Ben dedim.
Video izlerim ama benim kanıtım yok, haberin olsun.
Şimdi seni ziyaret
Alabilirsen al.
olurum.
Komutlar var. Komutları kapatırsan bütün e, oyun çöp olur.
Çöp olmaz. Neden biliyor musun?
Niye?
Şu an biz zaten oyundayız.
Hayır, e, şeyler bırakır ha. Demirler vermiyor.
A doğru vermeyi bırakıyor. Ya bir ya bir su. Bekle burada, burada. Aha bunu aldım.
Sen sus.
Sus.
Buz.
Sus mu? Hangi sus?
Kus kus. Kus, o, kus kus olan buz. Bus bus olan kus. Anladın sen. İnşallah anlamamışsın.
Hey.
Çünkü ben de anlamadım.
Hey, kır, tam hızlı kırılmıyor.
Yusuf'un saçma soruları. Şov şov şov. Hemen söyleyeyim mi bir tane?
Söyleme.
Söyleyeyim söyleyeyim.
Söyleme. Hı.
Söyleyeyim lütfen lütfen.
Zıkkım.
Tamam. Ee, söylüyorum. Yeni ca e, dört yüz yıllık caminin adı niye Yeni Cami?
Da dur geliyor. Sen sor diye.
Tamam hadi onu geçtik. Ee,
Ama ben zırhlarım duruyor hala. Zırhlara Ya şu eskileri atayım zaten yeni aldım.
atlan onları.
<laughs> Video var şu an ya izliyorsunuz, ben hile yapmadım.
Valla kanıtım var ha, haberin olsun. Hemen izlerim.
Şu an sen benim yanımdasın. Ben de seni izleyebilirim.
Ee, doğru ama sen nasıl oynayacaksın beni izlersen?
O da doğru.
<laughs>
Hile mi yapmayı düşünüyor? Niye böyle konuşuyorsun?
Ne alaka? Her şey sen ne yapayım, ben nasıl hile yapayım?
Heh.
Sen yapsan yapsan sen hile.
He, ne komut yok mu?
He ama yapmayacağım, yemin ediyorum ki yapmayacağım.
E şimdi yapmayacağım diyorsun.
Başta biraz alırdım ama başta olmadı. Hiç yapamam başta.
Envanterimde bayağı blok oldu, artık ortaya gitme zamanı.
Eşek ortaya mı geliyorsun?
E, sen ortaya geliyorsan eşek oluyorsun o zaman.
Ortaya gelen eşektir, ben ortada değilim.
Evet, ben ortaya gitmiyorum.
Gitme, ortaya giden eşek.
Ortaya git.
Ortaya giden eşek.
Sen eşeksin. <laughs> Sen orada eşek kar eşeksin.
Ortaya giden eşek. Ortaya giden eşek dedik. Sen hangi renktin?
Turuncu.
Hakikaten unuttum. Sen mavi miydin?
Hayır, turuncuydum.
He kanka tamam, pembeydin.
Ben senin gibi pembe değildim.
Ay çok komik. Hakikaten hangi renktin?
Aa bak, ortaya kendisi gelmiş.
Her şeyi aldım aga.
Sen benim zırhıma baksana.
Kanka ben kaçar abi.
Ulan nereden gidiliyor buraya?
Abi. Abi ben hangi renktim?
Turuncu.
Turuncu mu?
Evet, sen turuncuydun. Kaç.
Envanter koru açık ama değil mi?
Evet. Gel lan buraya, buraya gel lan.
Gelme üstüme.
Bekle lan sen.
Gelme.
Yine yün koymuş, şunu kırayım şunları.
Zınk zınk. Git kendime güzel bir hokkala ballı.
Evet, kapattım, gidiyorum şimdi. Emre.
Gel lan üstüme. Gelme.
Ya beş, beş zümrüt ne oyun ya, Allah Allah.
Hepsini ben aldım çünkü.
İlk başta burada on üç oldu. Sen bir gel, ben sana göstereceğim.
Kas kalmıştı zınk. Zınk.
Evet arkadaşlar, şu an ne olduğunu biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Zınk.
Ben niye kırdım ki ya? Şöyle bir gidiş yapayım.
Gelme.
Geleceğim. Niye orada bekliyor?
Zınk. Zınk. Zınk.
Şey, ondan Bedwars'ta kitap.
Hop zınk. Hadi babam beni babam. Hadi babam beni babam.
Oha, senin zırhın! Kaç kaç.
Osuruk gel lan buraya osuruk. <laughs>
Aa, ne oldu?
Ben eşek gibi giyiyorum. <laughs> Lan şansım yedi kaldı. Bir şansa bakıyorum. Bir Ömer'i öldürmeye çalışıyorum.
Ya oha ya. Ama bir dakika bir dakika. Ya sen nasıl full zırh yaptın?
Lan sen burada beklerken ortada ben git.
Oha, bir sürü birikmiş.
Ömer sen hangi renkten hemen söyle.
Turuncu.
Öldüreceğim. Hakikaten.
Turuncu. Hakikaten turuncu işte. Hakikaten hakikaten. Kesin şu an geliyor.
Nereden biliyorsun ama?
Sen mavi değil miydin?
Hayır.
Ben maviye gidiyorum.
Hayır. Kes uyduruyor bak. Sen sen ben ya turuncu?
Sen hangi renktin onu söyle. Ya sarıydın, tamam gördüm, şimdi geliyorum.
Hayır ya.
Ha, lan adın kocaman.
Senin acın adın çok mu küçük yani?
Evet. Gelme üstüme.
Nerede?
Öldüm. Ama sen bana.
<laughs>
Ben başta doğdum.
Neredesin?
Ben hangi renktim onu söyle hemen.
Ananı ben yanlışlıkla düştüm.
Dur Ömer, ben en başta doğdum.
Sen, sen kırmızı değil miydin?
Yok ya, hangi renk?
Hani bir sarı kırmızı yaptın sen, hatta hatırlamıyor musun niye?
Ha ben sarıydım, hatırladım.
Hayır ben sarıyım.
Doğru. Ben kırmızıyım o zaman.
Evet sen kırmızıydın.
Evet kırmızıyım.
Oha iki stek birikti demirden.
Ben benim on stack'im var, ben bir şey diyorum sanki. Benim üç üç stack e, demirim.
Sende otuz bir stek var.
üç stack zümrüt. üç stack demir. iki iki stack.
İki iki stek, iki stek.
Lan köylü öldürüyordum yanlışlıkla.
Keşke öldürseydi. Vallahi hiçbir şey yapmaz. Arkadaşlar envanterimde ne olduğunu görüyorsunuz değil mi? Evet şimdi ona gideceğim ve ona haddini bildireceğim. Envanterimdeki olan şeyde.
Elmas kılıç mı var ne var?
Elmas kılıç mı var onda?
Yok mu?
Yok.
Nasıl yok?
Nasıl var ya? Yok işte.
Yok mu?
Yok dedim ya.
Var mı?
Yok.
Var mı?
Zıkkım var.
Zıkkım!
Oo iyi zümrüt birikiyor ha. Ananı düştüm yanlışlıkla.
Ah! Uh, ah, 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 Zort Creek! <laughs> Zort Creek nedir lan?
İyi, hayır. Neyse iyi oldu, zümrütüm vardı kullanacaktım. Artık bu altınla demir almayasım geliyor.
Benim daha bana çok gibi geliyor artık. Lan zümrüt, zümrüt.
Zaten gereksiz.
Her, her yerde artık zümrüt var abi.
Evet, zaten zümrüt.
Benim üç tek zümrütüm var, az mı? Az.
Evet bence de o.
Bence de.
Evet yani kullanmıyorsun sonuçta.
Yani.
Zümrüt
Kullanacak bir, bir şey yok yani.
kesin bayağı oksijen aldı böyle konuşuyor.
Optisen katılmıyor ki. Katılsa alırım.
Evet bende de katılmıyor harbiden.
Optisen sesleri geliyor sende.
Oğlum bu normal blok sesi.
Optisen biliyor.
Oğlum sen ne alaka oksijenin ya? Ben oksijen katılmıyorum.
Ben de katılmıyor ama sen de optisen katarsın, hile var.
Ya senin, senin gözün benim telefonumda mı? Nereden görüyorsun ya?
<laughs> Evet. Abi ben kaç yıllık Minecraft oyuncusuyum. Ben sesi bile bilirim.
Ya yıllık diyor ya. Senin kaç yaşın?
Ee, ben on yaşındayım herhalde tam olarak. Yaşımı da bilmiyorum.
Sen otuz bir yaşındasın.
Evet sen, senden büyüğüm, sus.
He he.
Büyüklerin sözünü dinleyeceksin lan.
Dinlemeyeceğim.
Osuruk Ömer.
<laughs> Osuruk Yusuf <laughs> dinlemiyor. Aa, adını gördüm. Siz de gördünüz mü? Adını ben gördüm.
Yok kanka ben görmüyorum artık.
Ama bir saniyeliğine gözüktü. Hızlıca gitti. Elimize...
Şimdi daha çok görünmesi gerekiyor bence.
Yok, görünmüyor ya. Görünmüyor.
Evet, yüzde yüz görünmüyor.
Hayır ya! Ya ben niye aşağı düşüyorum? Bu benim kaderim mi?
<laughs> İki saniyede bir aşağı bay bay. Aa.
Gerekiyorsa normal öldürmeye gel lan. Bak görüyorum bak. Ama ha, zümrüt de. Zümrüt alıyor. Tüm zümrütleri bırak. Ben seni görmüyor mu?
Görmüyorum.
Seni ben seni görmüyor mu?
Evet. Lan elime kazma aldın. Ya elime kazma alıyor mu? Bu arada şarjım altı kaldı ha. Ömer dur bir pozisyon yapacağım çünkü şarjım altı kaldı.
Senin rengi turuncuydu değil mi?
Evet turuncuydu.
Evet, ben de turuncuya gidiyorum şu an. Durayım değil mi şu an?
Ha?
Şu an durayım değil mi?
Dur dur.
Tamam.
Yaşasın Türk.
Evet, şu an arkadaşlar ekranda ne olduğunu görebiliyorsunuz.
Evet görebiliyorum çünkü e, videonun arkasında.
E ben eğiliyorum.
Zaten ben görürüm. Şu videonun arkasındasın değil mi?
Bakınız.
Değil mi?
<laughs> Yo, değilim.
Aga çok pis görünüyor artistliğin için abi.
Aa, geliyorum.
<laughs> Aynı.
Diyor. Oğlum bu burada doğacak. Ya bu burada doğacak.
Dur takıldı takıldı takıldı.
Nasıl takıldı? Geldi. Ya hayır ya.
Bitti. Keşke o olsa da seni okuyabilsem.
Ben de okuyabilseydim.
Blok attım ki. Geliyor.
Düş. Düş.
Abi ya!
<laughs>
Bak şarjım full olsaydı senin nokta nokta com tr yapardım da. Şarjım full değil, hep şarjda.
Kırdım.
Kırmadım.
Hayır. Hayır ya, ben kırıyordum. Neden? Neden?
<laughs> Kaplumbağa neden?
Lan yanlışlıkla düştüm.
Yatak kalmış ki.
O bir şey diyeceğim.
Barikat barikat hiç yoktu. Anasını.
Avradını. Ne yapıyorsun lan zırdeli? Yağmur yağdı ha.
Nerede yağdı? Arabada yağdı. Ne oldu?
Şaka bakar bir yağıyor.
Ee, hava, hava,
Onlar arkadan Allah Allah Allah.
Havayı şey yapsana hadi hadi.
Neden ki? Kal.
Açık yap ya.
Kalsın böyle beş dakika.
Ya açık yap.
Tamam mı? Duracaksın.
Tamam.
<laughs> Görüyorum şu an.
Tamam tamam.
Düzeldi.
Hayır düzelmedi bende.
Ha, düzelmemiş.
Şimdi düzeliyor.
Düzelttim. Şu zümrütleri al. Aman.
Abi zümrüt zırh olsa keşke de elmas zırh.
Zümrüt zırhı. <laughs> Allah Allah.
Hayır hayır gerçekten bir elmas zırh, elmas hiçbir şey yok ki elmas zırh falan.
Yapmamışlar işte.
Belki iler, iler, ileriki seviyelerde olabilir.
İlerideki seviyelerden olabilir. Değil mi?
Arkamda olduğunu herkes biliyor.
Anladım.
Lan blok mu katayım kata kata? Kırmaya geliyor. Blok katıyor bana bana. Bu nasıl bir şeyimdir?
<laughs> Burada piramit yapmış ya.
Mısır profesyonelden. Allah Allah! Lan nerede doğdun?
Neredesin?
Ömer oyun doğsun ya. Çok saçma bir yerde doğdum. Ha şimdi geldim de Ömer bu saçmalık ne?
Kıracağım.
Yarı canım zaten o sıkıştığım için. E ölmem doğru. Sıkıştığım için iki saattir zaten boğuluyorum. Daha ne yapayım?
Kırdım. <laughs> Hayır. Bırak. Bırak beni. Ula ben nereye girdim?
<laughs> Seni orada öldüreceğim.
Sen beni öldür. Ben bunu istiyorum zaten. Ölmeden bitmeyecek bu savaş. Ölmeden bitmeyecek bu savaş.
Ya yalan ya. Abi dur sana bir şey söyleyebilir miyim?
Gel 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 gel.
Abi geldiğimde boğuldum. Abi boğulduğum için öyle oldu. Canım az geldim ama.
Oğlum sen üç kere burada doğup doğup öldün. Kazandım. Yendim. Yumurta yaptım, pişirdim. Bence video bitsin, yirmi dört dakika oldu çünkü.
Tamam ikinci bölümünü çekek.
Evet, ikinci bölümünü çekeriz.
Şimdi.
Ee, çekeriz işte. Ee, şey ben senin yanına ışınlanıyorum.
Tamam mısın lan?
Yok ışınlanmıyorum.
Video dışında lan çarpı beş kaldı.
Ee, şey.
Aa aşağı inek aşağı inek.
Neden?
Maviye tıkla.
Tamam. Sen beni de çıktın maviye. Sen de çıktın maviye.
Evet.
Sınırı.
Ee, şey ben atlayacağım.
E, bizler at değiliz, bizler insanız. O böyle o, o.
O sırada bunu duyan ben. Arkadaşlar bakın zırhıma. Bizler at değiliz. Bizler insan.
Ömer iki saattir hile yaptın, herkes biliyor bu arada.
İnsanlar. Video kaydına bak inanmıyorsun. At değiliz. İnsanız.
Ömer dur bir atlama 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 bir dur Ömer.
İnsanlar. İ
Lan aynı <laughs>
İnsanlar. Deneyeceğin bir abone olup like atmayı unutmayın.
aşağıdan geliyor.